Evet, Barla Lahikası sayfa üç yüz elli sekiz, mektup iki yüz yetmiş dört. Bu bir mektup değil aslında, bir savunma. Isparta Cumhuriyet Müdde-i Umumiliğine dokuz senedir beni bu memlekette sebepsiz olarak ikamete memur ettiler. Hariçte ihtilattan men olduğum için çalışamadım. Perişan bu gurbette kimsesiz kaldım. on üç seneden beri beni bu vilayette tanıyanların tasdikleri tahtında siyasette hiçbir cihette alakam kalmadığına delilim şudur ki on üç seneden beri bir gazeteyi okumadığımı, dinlemediğimi sekiz sene oturduğum Barla halkı ile işhat ediyorum. Onları şahit gösteriyorum diyor. on üç sene evvel bu zamanda siyasetin lisanı olan gazeteyi dinlemeyen, işitmeyen, istemeyen bir adamın siyasetle alakası olmadığı ve sekiz aydan beri merkezi vilayette bütün buradaki benimle temas edenlerin şehadetleriyle siyasete taalluk eden hiçbir meseleye temas etmediğimi gösterebilirim. Yani üstadın hapse atılmasının birinci noktası üstadın siyasi olaraktan bir gaye gütmesi olduğunu iddia ediyorlar. Fakat <laughs> bu iddiaları üstadın hayatıyla reddolunmuş. Bu halimle beraber bu senenin Kurban Bayramı'nda fıtraten, sohbetten hoşlanmadığım için hiç kimseyi kabul etmediğimi gösterir. Bir iki satırlık yazı ile, yani üstteki yazı ile kapımda yazdığım ve hiç kimse de gelmediği halde bu mübarek bayramın dört gününde bir polis bulundurulmak suretiyle benim gibi garip, ihtiyar, hastalıklı bir adama şüphe isnat ederek tarassut ettirmek ve harekatı şahsimi bila sebep tahtı nezarette bulundurmakla verilen tazik ve sıkıntı kafi gel- gelmiyormuş gibi bu senenin Nisan'ın dördüncü günü kış münasebetiyle ve mütemadiyen harekatımın takip ve tarassut edilmesinden dolayı harice çıkamadığımdan sıkılmıştım. Yani üstadın bir şey yapma ihtimali olmamasına rağmen zahirden ve ihtiyar hem de imkanı yok. Fakat ne yapıyorlar? Bir tane polisi kendisine bekçi gibi dikmişler. Üstadın hayatını nezaret altında tutuyorlar, taarruz ediyorlar, tazik ediyorlar, taciz ediyorlar. İşte o günü altı aylık ızdırabımı tahfif etmek ve biraz teneffüs ve rahatsızlığımı izale etmek için havanın güzelliğinden istifade ederek gezmeye gitmiştim. Avdetimde bir komiser, iki polis ikamet ettiğim evimin kapısında ve bir komiserle iki polis de bahçenin dışarısında bulunuyorlardı. İçeriye girdim. Komiser ve iki polis beni takip ettiler. Odama çıktım. Onlar da arkamdan geldiler. Benimle beraber girdiler. Taharriye başladılar. Yani ne kadar zulüm etmişler yani. İki tane komiser, iki tane polis. Sanki azılı katil var yani. Adamın tek derdi İslam davası olmuş. Allah demiş, peygamber demiş. İnsanların imanı için dertlenmiş ve e, özellikle nesli ati, gelecek neslin imanı için dertlenmiş. Hem o zaman hem de bu zaman için. Fakat görüyoruz işte yapılan muameleler e, malum e, zihniyet tarafından ortada. Bir, iki tane komiser toplamda, iki tane polis. Yani sanki bugün en azılı katillere bile bu kadar ondan sonra polis dikmiyorlar yani.
dokuz seneden beri ihtilattan bila sebep men edildiğimden mesleğim itibariyle Kur'an ve iman ile hasr-ı iştigal etmiştim ve onun neticesi olarak yazdırdığım eserlerden birisi. Kur'an'ın Kur'an-ı Hakim'deki iki bin sekiz yüz kusur lafzı-i celalin bir sırrı kerametini ve bir nakş-ı icazını gösterecek en müstesna bir hat ile yazılmış gayet kıymetdar yirmiden fazla Kur'an-ı Kerim cüzleri. Üstad bunları yazdırtmış. Kur'an'ın hem lafzen hem mana olaraktan hem yazı olaraktan muhafaza için gayret göstermiş. iki bin sekiz yüz kusur lafz-ı celalin bir sırrı kerametini gösteren, nakş-ı icazını gösteren müstesna bir hat ile yazılmış Kur'an var. Onu bulmuşlar. iki. Bekâ-i ruh ve melaike ve haşrin hakkaniyetine dair yirmi dokuzuncu sözname altındaki Risalenin içinde tezahür eden kendimce en akal bin liraya değer bir sırrı azimi gösteren risale. Üstad hangi risalelerin toplandığını, alındığını e, ifade ederken aslında risalelerin de bir nevi açıklamasını yapıyor. yirmi dokuzuncu söz ne anlatıyormuş? Bekâ-i ruh ve melaike ve haşrin hakkaniyetini ifade ediyormuş. Ve içerisinde e, sen söyle e, Üstad bin liraya değer bir kıymeti var diyor benim için. üç. Hazreti Peygamber'in risaletini güneş gibi ispat eden, harika bir surette on iki saatte telif edilen yüz elli sayfalık on dokuzuncu mektupname altında Mucizat-ı Ahmediye Risalesini ki o mucizatın kerameti olarak o risalede tevafuk namıyla öyle bir sırrı azim tezahür etmiş ki o risale tek başına maddeten bin lira kadar kendimizce kıymettardır. Yine on dokuzuncu mektup için bu ifadeleri ifade söyledi. dört. Vahdaniyet-i ilahiyeyi güneş gibi ispat eden ve Kur'an'ın otuz üç ayet-i azimesini tefsir eden otuz üç pencere namındaki otuz üçüncü mektup ki sırrı tevafukla beraber kıymet-i ilmiyesi ve ebediyesi, edebiyesi itibariyle ehli tevhidçe yalnız maddeden bin lira kadar ehemmiyeti olan risale. otuz üçüncü pencere yani otuz üçüncü söz. Çok sırlı vahdaniyet-i ilahiyeyi otuz üç ayet-i kerimenin ifadeleriyle ispat eden çok latif, çok güzel bir söz. beş. Şirkin esasını ref edip vahdaniyeti nihayetsiz derecede kuvvetle ispat eden otuz ikinci söz namı altındaki eseridir ki o eser bir alim tarafından zayi edilse onu elde etmek için bin lira tereddütsüz vereceğini zannettiğim misilsiz risalemden mevcut her iki tanesi. Ya o kadar önemli ki neyi önemli olan risale? E, otuz ikinci söz.
Tevhid ve şirki refeden bir hakikat. altı. İsraftan kurtarmak, israftan kurtarmak ve bu fakir milleti iktisada alıştırmak için yazdığım küçük fakat müstesna bir ehemmiyetli olan İktisat Risalesi ismindeki Risalenin mevcut olan her üç nüshasını, İktisat Risalesini ifade etti. yedi. Kendi ihtiyarından dolayı iman noktasında Kur'an'dan bulduğum rical ve teselli nurlarından kaleme aldığım mevcudu tam üç nüsha ve iki nüsha da noksan olarak umum beş parçası ki bence bu risale benim gibi kabre yakınlaşmış bir ihtiyar adama kıymet takdir edilmeyecek derecede yüksek bir hakikat ile yazılmıştır. Yani İhtiyarlar Risalesi yirmi altıncı lema. sekiz. on beş sene evvel Arapça olarak tab edilen Harbi Umumi'de ateş içinde yazıldığı için o zamandaki başkumandanın bu yadigarı harbin hayrına iştirak etmek niyetiyle kağıdını kendisi verdiği işaret için icaz tefsiri. Hem üç yüz otuz beş senesinde İstanbul'da tab edilen Katre, Şemme, Habbe, Habbe'nin Zeyli, Ankara'da Yeni Gün Matbaası'nda Zeyle'nin Zeyli, Ankara Matbaası'nda tab edilen Hubab, İstanbul'da tab edilen Zühre ve Şule gibi risaleleri havi Arapça matbu bir mecmuamı ve İstanbul'da on beş sene evvel tab edilen Sünuhat isminde kıymetli iki matbu risalemi hem biraderzadem Abdurrahman tarafından on beş sene evvel İstanbul'da tab ettirilen tarihçi hayatımın bir kısmına ait matbu risalemden üç nüshasını tamam ve beş altı nüshayı noksan kitaplarımı hem de İstanbul'da yeni huruf çıkmadan evvel tab ettirdiğim onuncu söz namındaki gayet kıymetli haşri, kıymeti, kıyameti gündüz gibi ispat eden risalemi, daha bilmediğim hususi ve şahsi ve imani evraklarımı ve risalelerimi tekrar iade etmek üzere o taharrin neticesinde alıp götürdüler. Üstad bütün alınanların hepsini tek tek zikretti. Ne var ne yok toplamışlar. Bu taharriyata o kadar ileri gidildi ki altı ay evvel oturduğum köşkten şimdiki oturduğum köşke nakledilince sandalye, şişe, demir vesaire eşyaya ait listeye varıncaya kadar aldılar ve el an hala da iade edilmedi. dokuz seneden beri bu memlekette bu kadar dostlarımla temas ettiğim halde şimdiye kadar bir cürüm bana isnat edilmedi. Hiçbir vukuatım da olmadı. Hayatımda dahi şüphe hiçbir emare vücut bulmadı. Menfiliğimde sebepsiz ve ancak ihtiyat ve tevehhüm yüzünden olmakla inziva ettiğim bir mağaradan çıkartılarak, çıkartılarak menfilerle birlikte nefyedildim. Bu müddet zarfında siyasetle ve dünya ile alakam olmadığına bu memleketteki dokuz senelik tarzı hayatım şehadetiyle beraber Risalelimde gerek emniyet dairesi gerek hükümet dairesi dahi şüphe bir şey bulamadıklarındandır haşiye diyor.
Cai dikkattir ki sekiz dokuz seneden beri zulüm ve tazikat altında gizlenmeye mecbur olduğum ve en eski ve en mahrem evrakları dahi ani olarak tahari edip hiçbir şey bırakmayarak alındığı halde mucibi telaş ve dai endişe ve medar-ı hicap ve hacalet bir şey bulunmaması garaskar suizanlı ehli dünyanın ona karşı ettikleri haksız tazikat ve tarassut, tarassut ne kadar çirkin ve hata olduğunu gösteriyor. Acaba onu ittiham eden, kendini vatana millete sadık tevehhüm eden ehli dünyanın en küçük, en büyük memurundan en küçüğüne kadar değil, sekiz dokuz sene belki sekiz dokuz ay zarfında en mahrem, en gizli evrakı meydana atılıp tetkik edilse ona telaş verecek, utandıracak sekiz dokuz madde çıkmaz mı? Yani o kadar araştırıyorlar, bu kadar bakıyorlar, hiçbir şey bulamıyorlar. Hiçbir şey bulamamalarına rağmen, hiçbir şey bulamamalarına rağmen hala tazikat, şüphe devam ediyor ve bu şüphe ve tazikat hep vehim üzerine. Yani sen siyasete karışabilirsin, siyaset yapabilirsin, ülkenin düzenini bozabilirsin gibi hep e, vehmi şeylere bina edilmiş mahkumiyetler. Sebep ne? Sebep çünkü dinsizlik isteyen bir idarenin dinsizliğine karşı, dinsizlik iddialarına karşı dinin hakikatlerini neşreden bir e, zat Bediüzzaman Hazretleri. Dolayısıyla susturmak için uğraşıyorlar. Eğer bir cürmüm varsa dokuz seneden beri mütemadiyen dikkat ettikleri halde cürmümü göremeyen veya gösteremeyenler şimdi göstermeye mecburdurlar. Şu kitap zayiatından lakal şahsi iki bin lira zararım var. Çünkü bunların hiçbirisinin başka bir nüshası bende bırakmadılar. Vaktiyle tab etmek için yalnız işaretül, işaretül icaz tefsirine iki yüz elli lira verdim. Arabi mecmuası üç yüz lira ve yirmi dokuzuncu söz ve on dokuzuncu sözlerde o sırrı azime hiçbir alim, hiçbir edip yoktur ki bin lira kıymetindedir demesin. Ve bir de on üç sene evvel hükümet Darülhikmet'te yüz lira maaş alacak kadar bir iş görebilecek bir adam nazarıyla bana bakmış. Üstad'a teklif edilmiş Darülhikmet'te yüz lira e, yani iş yapmış. Darülhikmet o zaman işte şimdiki Diyanet İşleri Başkanlığı gibi düşün. yüz lira maaş veriliyor. E, ayda yüz lira maaş vermiş. Bu sekiz senede beni yarım saat kadar, yarım saat bir köy olan İlama'ya iki defadan fazla gitmeye müsaade edilmeyecek derecede ihtilat ve gezmekten men edildiğim gibi bir varidatım, bir malım olmamakla beraber o köyde benim gibi bir adam çalışacak iş bulamadığından ve kimsenin bir şeyini de kabul etmemek bir meslek hayatım olduğundan çektiğim perişaniyet ve zarar ve ziya, ziyanın takdirini müdde-i umumiliğe havale ederek ya kitaplarının hepsinin iadesini veya bu husustaki zarar ve ziyanın müsebbiplerinden tazminini dava ediyorum. Yani bana devlet diyor maaş vermiş, benim maaşla çalıştırmış, o nazarla bakmış. Şimdi ise diyor bütün malım, mülküm olan kitaplarımı aldınız ve bana geri vermiyorsunuz. Ya bu zararımı karşılayın ya da bana kitaplarımı geri verin diyor üstad. Tetimme, ek.
Tamamlama, tamamlayıcı bir nokta olarak ifade ediliyor tetimme. Hükümetin kanunu tarikat dersi vermeye ve nüsha yazmaya, nüfus temin etmeye müsaade etmediği. Ben de bunlarla alakadar olmadığım, hükümet de yanına gelen ziyaretçilere, yanıma gelen ziyaretçileri hoş görmediği için bazı adam müteaddit defa tarikat ve nüsha niyetiyle yanıma gelmek istedi. Ben de hükümetin kanununa riayet etmek ve hükümet memurlarını sebepsiz kuşkulandırmamak için kabul etmeyip reddettim. Yani üstaddan tarikat almak isteyen veyahut da onun yanında işte bazı dini e, cerideler yazmak isteyen kişiler gelmiş. Üstad bunu kabul etmemiş. Neden? Hükümetin kanununa riayet etmek ve onları kuşkulandırmamak için. Mesmuatıma göre, yani duyduğuma göre bu halden muber olanlar yalan ve asılsız bir surette istinada, istinatta bulunmuş. Böyle hükümetin kanununa riayeten reddettiğim kimseler yüzünden beni böyle sıkıştırmaktan hilafı kanun hareket etmediğim için böyle azap vermek, kanunu dinlememeye mecburiyet vaziyetini veriyorlar manasını çıkıyor. Yani üstadı adeta zorlamışlar ki kanuna ondan sonra riayet etmesin. Üstad da tam tersi hareket edince onların planları akim kalmış. Onlar da bunun mukabil üstad bu hükümet kanununa riayet etmekle beraber onların e, isyan beklentisine cevap vermeyince bu sefer üstadı daha da sıkıştırmışlar. dokuz senedir dünyevi hayatıma gelen her türlü işkencelere tahammül edip sabrettim. Sükût ettim. Fakat dünyalarına karışmadığım halde böyle hayatı uhreviyeme suikast suretindeki taarruz karşısında sabrım tükendi. Hakkımı aramak için ikame-i davaya mecbur oldum diyor Üstad Said Nursi.